Lütfen Arvi benimle gel lütfen. Bak Ranveer, beni dinle. Ben çok büyük bir hata yaptım. Senin hakkında çok yanılmışım. Hiçbir şey yapmadığın halde seni suçladım. Çünkü yapan kişiye çok benziyorsun. Onun adı Milan. Ve o her şeyi bile isteye yaptı. Bütün suçu sana atabilmek için. O adam senden nefret ediyor. Ve bugün için büyük bir şey planlıyor Ranveer. Onu senin düğün kıyafetinde gördüm hatta.
Evet Ranveer, ben de sana bunu anlatmaya çalıştım ama babam bunu sana söylemememi istedi ve şimdi senin hayatında, ailenin hayatı da büyük tehlikede. Milan çılgın bir adam. Seni ortadan kaldırıp adını ve hayatını elinden almak istiyor.
Ne? Ne diyorsunuz siz? Bana mı benziyor?
Evet.
Demek bütün bunların başıma gelmesinin sebebi o adam ha?
Doğru.
Kim bu Milan? Benden ne istiyor? Ne zaman düşman olduk biz?
Ranveer oğlum, bunu düşünmek için çok vaktin olacak. Şimdi ondan kurtulmalıyız, tamam mı? Polise mi şikayet edeceksin yoksa ailene mi söyleyeceksin, ona karar ver.
Hayır hayır, ailem olmaz. Şimdi düğün var. Bunu duyarlarsa, hele ihtiyar duyarsa kriz geçirir.
Ne?
Yani babamı diyorum. Babam yaşlı. Böyle bir şeyi duyarsa şok olabilir. Zavallı masum Ishaani'm orada yalnız oturuyor. Gelinliğiyle beni bekliyor. Bunu söylersem ne olur? Hayır, yapamam. Mutlu bir gün, insanlar üzülmemeli. Siz merak etmeyin, ben her şeyi hallederim. Uyanık olurum ve güvenliği de arttırırız, tamam mı?
Ha- hayır Ranveer, Milan'ı, sen Milan'ı tanımıyorsun. Böyle bir risk alamayız. Şimdiye kadar eve girmiş bile olabilir. Aileyi bir şekilde uyarmalıyız. Hayır oğlum, hayır.
Lütfen Ranveer, içeri girelim.
Lütfen gidelim.
Lütfen.
Hadi Ranveer, acele et.
Lütfen Ranveer.
Ranveer, neden bilmiyorum ama Az önce gelinliğim bir çiviye takılıp yırtıldı. Nikah bileziklerim de kırıldı. Nasıl olduğunu hiç anlamadım. Hiç bilmiyorum Ranveer. Çok korkuyorum. Düğünden önce kötü işaret bunlar. Buraya kadar çok zor geldik. Bunları mı yaşayacaktık? Hep birlikte olalım istiyorum.
Bakar mısın? Beni evime bırakır mısın?
Sen, e, seni tanıyorum. Ünlü iş adamı Arvi, öyle değil mi?
Evet, aslında evimde bir düğün var ve ben geç kalıyorum. Beni götürür müsün?
Tabii götürürüm.
Sağ ol. Hadi gidelim, çabuk.
Ne oldu oğlum? Neden durdun?
Beni takip edin. Bak Raval amca, bundan kimseye bahsetmeyeceğiz.
Yapma ama Ranveer. Herkese söylemelisin.
Ee, şöyle yapalım. Çalışma odamda bekleyin. Annemle babamı oraya getireceğim. Çünkü bugün hiç kimsenin korkmasını istemiyorum, tamam mı?
Peki, nasıl istersen.
Hadi sizi oraya bırakayım, gelin. Gidelim.
Olur.
Ne oldu böyle?
Ishaani, su.
Ranveer'i gördün mü Parul?
Hayır, görmedim.
Hayır mı? Dişa, telefonumu verir misin?
Ah. Peki şimdi Milan'a Ranveer'in kaçtığını kim söyleyecek?
O kötü adam Milan. Eğer söylersek tehlikedeyiz. Söylemezsek de tehlikedeyiz. Bizi öldürebilir.
Telefonu açmıyor. Nereye gidebilir?
E, şu an çevrede hiç ışık yok. Sanırım bir arıza oldu. Elektrik şirketini aradık, tamirci gönderiyorlar.
Şu işe bak. Bütün sıkıntılar bugünü buldu.
Damadı buraya çağıralım. Zamanımız tükeniyor. Bu ışıkta evlilik yeminlerini edebilirler.
Evet ama e, Ranveer nerede?
Ranveer'in nerede olduğunu görmediniz mi? O elektriği kontrol etmeye gittiğini söylemişti.
Hayır, e, dışarıda kimse yok.
Dışarıda değilse nereye gitti? Parul, Ranveer'in nerede olduğuna bakar mısın?
Tamam, gidip üst kata bakayım.
Gelin. Siz şimdi burada bekleyin. Onları buraya getireceğim.
Dur Ranveer, ben de ben de seninle geleceğim. Kaleş'i iyi tanırım. Bir kopyam var desem de sana inanmaz.
Ama ne diyorsun amca?
Seninle geleceğim.
Ya Milan evdeyse? Ya seni benimle görürse? Hayatın tehlikeye girer. Nimişa'ya neler yaptığını biliyorsun. Hem o sana yaşına saygı duymadı. Seni bağlayıp dövdü. Bu kötü adam Milan'ın tehlikeli olduğunu söyledin. Bak, ciddi söylüyorum, ona bulaşma.
Ama oğlum sen yanımdasın. O bana ne yapabilir? Gel gidelim.
Hayır hayır amca. Kendim için seni tehlikeye atamam. Lütfen siz burada kalın, ben döneceğim, tamam mı?
Filmleri çok sever. Her fırsatta repliklerle konuşur. Sanjay Dutt'ın büyük hayranıdır. Kendisine kötü adam Milan der.
Milan'ın kendisine kötü adam dediğini nereden biliyordu? Arvi bunu henüz öğrenmedi ki. O zaman bu adam Milan.
Ama oğlum...
Amca hiç merak etme, ben her şeyi anladım ve her şeyi halledeceğim. Sen sadece Nimişa'yla kal, geri döneceğim.
O Milan'mış. Ve Ishaani ile evleniyor. Olamaz. Bir şeyler yapmalıyım.
Umarım adamlardan biri değildir.
Ama Nimişa, bunu neden yaptın?
Amca, bu Arvi değil Milan. Bana doktoru söylemişti. Milan kötü adam demeyi seviyor. Arvi'ye henüz bundan bahsetmedik. Nereden biliyor olabilir? Hem ona senin bağlı olduğunu söylemedim.
Evet. Ama ona ne iğnesi yaptın ki sen?
Bilmiyorum, doktoru verdi. Tehlikede olacağımı biliyordu. Kendimi korumam için verdi. Bir süre baygın kalacak sadece.
Peki şimdi ne yapacağız?
Buraya Arvi olarak Ishaani ile evlenmeye geldi. Lütfen hemen Arvi'yi bulalım. Ishaani'nin onunla evlenmesi çok önemli. Lütfen onu ara. Lütfen.
Tamam. Hemen gidiyorum.
Burada kimse yok.
Parul neden hala gelmedi? Peder damadı çağırıyor. Ranveer'den hala bir iz yok.
Ranveer nasıldır bilirsin. Bir işe başladığı zaman gözü hiçbir şey görmez. Birazdan gelir kızım. Birazdan gelir. Ben bir bakayım, izin verin.
Tanrım. Yalvarırım kötü bir şey olmasına izin verme.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.